Bu ayet maddi ve manevi yollarımızı açıyor. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Belki ilk defa işittik Rabbimizin bize böyle vahiy indirdiğini. Belki yüzlerce mukabeleye gittik, defalarca kendimiz de okuduk ama birazdan ilk defa işiteceğiz. Sevgili canlar, birkaç zamandır kimi görsem ruhsal sorunlar yaşıyor. Sürekli depresif ve üzüntü içerisinde. Toplumumuzun neredeyse %90'ı depresyonda desem abartmış sayılmam. Hep bir ağızdan ölsem kurtulsam diyoruz ama dertlerimizi Kur'an'a arz ettiğimizde utanır mıyız acaba? Şuara suresini dertlerimizi anlatalım mesela. Haydi şu an yüreğimizin baş köşesine oturtup uykularımızı kaçıran sıkıntıyı fısıltayalım. Sonra dönüp ayeti celileyi okuyalım. Şuara suresi bizlere Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor. Düşünün ki bir gruba önder olmuşsunuz. Kimseye bir zararınız yok ama dünyanın en, en, en zalim adamı peşinizde. Sizi ve size inananları acı şekilde, acı içinde öldürecek ve siz kaçıyorsunuz, onlar kovalıyor. Hikaye anlatmıyorum, bizzat ayeti celilden Rabbimizin buyurduğunu izah ediyorum. Koşuyorsunuz ve geldiğiniz yer koskoca Kızıldeniz'in kıyısı. Atlasanız boğulacaksınız, dursanız Firavun geliyor, doğrayacaksınız. Firavun geliyor, doğranacaksınız. İşte tam da böyle bir zamanda kavmi Musa Aleyhisselam'a teselli vermedi. Öl de ölelim demedi. Aksine büyük bir hışımla işte yakalandık ey Musa, sen açtın başımıza bu belayı diye söylenmeye başladılar. Sübhanallah. Düşünebiliyor musunuz? Bir anda yol arkadaşlarınız, dostlarınız en zor anınızda senin yüzünden diye homurdanmaya başlıyor. Önden Kızıldeniz kopuyor, arkadan Firavun geliyor.
Musa Aleyhisselam'ın dilinden tek bir nida çıktı o anda ki kıyamete kadar her mümin zikredecek bu kelamı. Şuara suresinin 62. ayeti. Ben Allah'la beraberim, o bana çare gönderir. İşte bu kadar. Şuara suresinin 62. ayetini. Bu kelam değil miydi Kızıldeniz'i yardıran, dert sanılan Firavun'u boğduran? Neden zor geliyor Rabbimize güvenmek bizlere? Bir defa gözyaşları içinde derdimize dönüp de ben Rabbimle beraberim, o bana çare gönderir desek neden açılmasın ki o kapılar bize? Böyle bir anı biz hayatımızda yaşamış olabilir miyiz? Böylesine bir imtihanın yanından bile geçmemişken nedir bize hayatı zehir eden? Bizler şeytanın üzüntüsü ile yaklaşacağını unuttuk çünkü bizler şeytanı dahi unuttuk. Sanıyoruz ki bu şeytan Ramazan'da bağlanan, akşam ezanından sonra dolanan, seccade katlanmazsa namaza duran, sofra bekletirse afiyetle yemeği dalan, arada ettiğimiz gıybetin yegane suçlusu, işte şeytanı bundan ibaret sayıyoruz. Düşmanımızı tanımıyoruz ki ona karşı siper alalım, savaşabilelim. Oysa şeytan en çok üzüntüden yaklaşır kardeşler. Zira şeytan çok iyi bilir ki üzüntü Rabbimizin sevmediği bir ahlaktır. Bu yüzden ayeti celilesinde bizlere emreder. Gevşemeyin, üzülmeyin. Rabbimiz buyuruyor, namaz gibi, oruç gibi, hac gibi üzülmeyin. Bunca isyan, bunca antidepresan, bunca bunalım, depresyon durabilir mi bu ayetin karşısında? Şu dünyada kısacık hayatımız bunca üzüntüye, kuruntuyla, olmazları oldurmaya çalışmakla geçecek kadar basit mi? Allah aşkına. Dünya hızlıca geçip bitecek. Peki bu kadar geçici ve kısa kalınan bir yerde bu değerli zamanı üzülerek Allah'ın istemediği bir ahlakı göstererek yaşamak ne kadar mantıklı? İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığında üzüldü mü? Yoksa Allah bana yeter, o ne güzel vekildir deyip tebessüm mü etti alevlere? Bu teslimiyet dolu yüreği yakar mı Mevlası?
Ya Sümeyye annemiz mızrak göğsüne saplandığında umrunda mıydı dersiniz? La ilahe illallah dedi son defa tebessümle. Ve göklere İslam'ın ilk şehidesi olarak yazıldı o kutlu sahabe. Ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da yüzünden kanlar süzülürken, Taif'te taşlanırken, Kabe'de işkembeler atılırken, yavrularını elleriyle gömerken, midesine bağladığı taşlar yere düşerken, biricik karısına zina iftirası atılıyorken, Bilal'i taşlar altında eziliyorken, üzülüyor. Şimdiki tabirle hangi depresyona giriyordu? Yunus suresinde haberiniz olsun, Allah'ın velileri onlar için korku yoktur. Mahzun da olmayacaklardır diye emretmişken Rabbi tebessüm etti ölüme bile. Aleyhisselatu vesselam. Onun biricik ümmeti olarak haydi atalım tozları üzerimizden. Evlat mı hayırsız, koca mı zalim, elti mi gıybetçi, borçlar mı bitmiyor? Ey evladıyla sınanan anne, Nuh aleyhisselam değil miydi? Kafir olan oğluna 950 senelik tebliğinde yavrucum demekten geri kalmayan. Ey kocasıyla sınanan hanım kardeşim, Asiye annemiz değil miydi? Firavun gibi dünyada benzeri olmayan bir zalimin karısı iken cennete yükselen. Ey gıybet, iftira derdine düşmüş kardeşim, tertemiz Ayşe anamız değil miydi? Zina gibi bir iftiraya uğrayıp gıybetin en ağırını yaşayan. Ey geçim sıkıntısından bıkmış ümmeti Muhammed alemlere rahmet değil miydi bu dünyadan karnını arpa ekmeği ile doyurmadan giden? Haydi kapanalım secdeye. Affet diyelim. Affet derdimi, dert ettiğim günleri, kendime zehir ettiğim bir her anımı affet. Bu değerli vaktimi sana daha da çok yakınlaşabilmek için imtihanlarıma sabretip onları sana uzanan bir merdiven olarak kullanabilmem için bana yardım et. Çünkü Şuara suresinin 62. ayeti ben Rabbimle beraberim, o bana çare gönderir diye haykırıp tebessüm ile avuçlarımızı sürelim yüzümüze, dua eder, dua beklerim. Allah'ın izniyle umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgide ve ışıkta kalın. Allah'a emanet olun.